Merhabalar.
Merhaba.
Eş mi?
Evet.
Kaç yıllık eş?
40 yıl.
Vay anam be.
Evet.
Memleket neresi?
Sivas.
Sivas.
Evet.
Köylü müydü?
Yok.
Değildi.
Değildi.
Efendim emekli miyiz?
Emekliyiz.
Nasıl emeklinin durumu?
Kötü.
Nesi kötü?
Maaşı kötü. Nesi kötü?
Ev kira mı?
Yok. Şimdi yalan söyleme. Evim var Allah'tan.
Amca emekli.
Amca da emekli.
Amca ne kadar maaş?
7,5 ya.
7,5.
Ya bırak da amca bir konuşsun, sen iyice amcayı egemenliğin altına almışsın.
7,5'dan geçindim. İyi yapmışım.
İyi yapmışsın.
<laughs>
Özgürlük bayanların ya.
Evet.
E tabi.
7,5 maaş. Başka gelir yok.
Başka gelir yok.
Nasıl geçiniyorsun?
Vallahi idare etmeye çalışıyoruz ama imkanlar çok kötü görünüyor.
Doğalgaz yandı mı?
Doğalgaz yandı. Maalesef yetiştiremiyoruz.
Evet.
İkimizin maaşı ay sonu kalmıyor.
Vallahi zor getiriyoruz.
Kalmıyor.
Kalmıyor maalesef.
Emekli kırmızı et yiyor mu?
Kırmızı et biraz zor.
Zor biraz.
Zor.
Emekli tavuk yiyor mu?
Marketleri dolanıyoruz. Evet, tavuk yiyoruz abi biraz <laughs> yani.
İyi ki tavuk da varmış.
Allah iyi ki yaratmış.
Evet. <laughs>
Peki teyzem, konu komşu onların durumu nasıl?
Söyle.
Bir konu komşu birbirini davet ediyor mu?
Yok yok yok, bitti o.
Ne demek bitti mi?
Vallahi bitti. Kimse kimseyi çağırmıyor korkudan. Yemin ederim bitti.
Torun var mı?
Var.
Toruna tosuna bir şeyler alıyor mu?
Ay işte her maaş aldığımda bir şey alıyor. Ufak da olsa 50 lira, 100 liralık bir eşortman alıyorum, bir oyuncak alıyorum.
Evet. Oyu kime vermiştin?
Oyum CHP'ye vermişti.
CHP'ye verdi.
Evet.
Kazanamadı.
Ne yapalım? Kazanamadı.
Komşulardan AK Parti oy...
Yok şöyle diyeyim. Şimdi 7 yıl reise verdik.
Sen 7 yıl reise verdin.
Tabii 7 yıl, hayır. 7 yıl reise verdim çünkü çok iyi gidiyordu.
Nasıl ona verdin? Evet.
Ekonomi falan iyiydi. Bu böyle giderse dedim devamlı vereceğiz ama sonra sistem bozuldu.
Sistem bozuldu diyor.
Tabii ki. Yani gerçekleri söylemek lazım.
Ama ben vermem.
Etrafında AK Partili olup onları uyardığın oldu mu komşular?
Çok uyarım ama hiç uyanmıyorlar.
Dinlemedi.
<laughs> Vallahi hiç uyanmıyorlar.
Biraz pahalılık var, ona rağmen mi?
Ona rağmen de söylüyorum. Söylüyorum, çok samimi arkadaşım var.
Evet.
Mümkün değil, karı dönmüyor.
Yok.
Yok.
Çocuk kaç tane?
İki tane daha.
İki çocuk.
Bir de bekarım var.
Sivas'ın neresinden?
Zara.
Zara.
Evet.
Efendim şu tanışmanızı bize bir anlatın. Nasıl oldu bu tanışma?
Ne tanışmak?
Heh.
Anlatmasam.
Niye?
Görücü usulü.
Görücü usulü.
He.
Tek görüşte aşk oldu mu?
Yok.
Olmadı mı?
<laughs> Yok. <laughs>
Ne diyor bu ya?
Oğlum ben olmadım.
Sonra aşık olmuşsun da.
Yok yine.
Yine olmadı.
<laughs> Yine olmadı.
Yok ben oldum ya.
Sen oldun.
Beğendim tabiatını falan.
40 yıldır karşılıksız aşk mı?
Evet. Yani olmaması lazım ya.
Biraz öyle.
Olmaması lazım. Ben kabul etmiyorum.
Teyze şaka yapıyor bence.
Bence de şaka yapıyor.
Evet. Allah'a emanet olun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah mutluluğunuzu bozmasın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Cümlemiz.
Siz de mutlu olun inşallah.
Eyvallah. Merhaba. Pazarda durumlar.
Çok iyi.
Çok iyi.
<laughs> Evet.
Bolluk var mı? Bereket, ucuzluk var mı?
Bolluk bereket yok, pahalılık var.
Allah Allah.
Evet.
Nedir 2-3 ay sonra durumlar ne olur?
Daha kötü olur diye düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Ne soruyorsun?
Vatandaşın durumu nasıl?
Vallahi gördüğünüz gibi kardeşim.
Nasıl gördüğümüz pazar tıklım tıklım.
Tamam, doğru.
Evet, neler aldın? Biber aldın, yeşil fasulye, mandalina, domates.
Bir de mantar.
Kaç para verdin?
Şu an 300 lirayı buldu.
Pahalı buluyor musun?
Yok, daha pahalı değil ya.
Mevsime göre iyi iyi.
Daha değil. Mevsime göre iyi mi?
Mevsime göre çok iyi. Gerçekten.
Nedir vatandaşın durumu?
Yazdan daha iyidir. Pazarımız da çok iyi. Çok sevdim. Vallahi
Vatandaşın ekonomik durumu nasıl?
zor durumda biraz.
Zordu.
Biraz.
Hali hazırdaki ekonomi yönetiminden memnun musunuz?
Değil. Değilim.
Değilsiniz.
Değilim.
2-3 ay sonra durumlar ne olur?
2-3 ay sonra Allah bilir. Bir memur 30 milyar alıyor. Bir emekli 7,5 lira alıyor. Bu 7,5 lira alan da ev geçindiriyor. 30 lira alan da geçindiriyor. Allah'tan korksunlar. Bu zıkkım mı yiyor? Bu et mi yiyor? Bu ne yiyor? Bunu açıkça dile getirin.
Biz yayınlarız sizi.
Evet.
Nasıl vatandaşın, ev hanımının evdeki yemeği, durumu, mutfağı?
Vallahi 7,5 lirayı alanı düşünün. 7 kağıt.
Ev kira mı?
Yok değil benim ama kiracıyı da düşün. Ben kiracıyı çıkaramıyorum. Bu ne kanun çıkardı?
Sana soracaklar şimdi, oyu kime verdin diyecekler.
Bir dakika, bir dakika. Kime verdim? Belli işte kime verdiğimi.
Kime verdin?
Beyefendilere verdim. Şimdi de
Pişman mısın?
demeyeyim, boş ver.
Ha, ne olur pişman mısın?
<laughs> Bu gidişle pişmanım.
Bu gidişle.
Hayır, bir kiracıyı çıkaramıyorum.
Henüz olmadı.
Daha kiracım bana sopa sallıyor. Git beni mahkemeye ver diyor. Bu nasıl bir adalet ya? Bu benimle mi bu malı kazandı ya? Bu benimle mi bu malı?
Ne kadardı ev kiran, kaç para yaptı?
Şu anda bir 700 lira kira veriyor vallahi.
Kaç artı?
1 artı 1.
Bedava.
Evet, çıkaramıyorum. O 20 milyara avukat tutmuşum. Git beni mahkemeye ver diyor. Bu kanun mudur? Bunlar mı benimle kazandı bu şeyi ya? Söyleyin bunu dile getirin.
Hükümet yasa çıkardı. %25'ten fazla arttı.
Hükümetin suçu işte. Hükümet bunu yapıyor. Bunu hükümet yapıyor.
Ne zaman tam olarak pişman olursun bu gidişle?
Her zaman.
Pişmansın yani.
Evet.
Çok pahalı, alamıyor maalesef.
Bir yumurta 4 lira, 4,35.
Evet, aynen öyle. Aynen.
Emekli misiniz?
Evet, emekliyim.
Emekli bol bol yumurta alır yer.
Ya yer. Yumurtaya gelince kadar eti var, sütü var, kahvaltısı var.
Et alabiliyor musun?
Et Kurban Bayramı'ndan yiyoruz.
Bayramdan mı?
Allah'a şükür yani yine bizler yiyoruz.
Evet.
Yemeyenlere üzülüyoruz.
Yemeyenler üzülüyor mu kendi durumuna?
Vallahi bilmiyorum da ben çok üzülüyorum yemeyenlere.
3 ay sonra, 4 ay sonra biraz düzelir mi?
Ay inşallah, inşallah. Temennimiz o inşallah.
Evet. Bu ekonomik durumun sorumlusu kim?
Vallahi açıklayamayacağım şu anda.
Neden? İfade özgürlüğü var ülkede.
Yok, hayır, sağ olun. Ben
3 ay sonra fiyatların düşeceği yönünde tahminler var.
Ben inanmıyorum.
Ne demek inanmıyorum?
Ben inanmıyorum.
Efendim Mehmet Şimşek geldi. 2053'te ilk 10 ekonomiye gireceğiz dedi dünyada.
Vallahi ben memnun değilim yani şu an memnun değilim.
Memnun değil. Pazara ne almak için geldin, ne aldın?
Vallahi geldim hamsi balık alacağım. Onun da fiyatı 70 lira 80 lira.
Ne iş yapıyorsun?
Ben emekliyim yani.
Ev kira mı?
Kendi evim ama geçinemiyorum.
Hanımefendi var mı evde?
Var, var eşim var. O da rahatsız.
Ne kadar emekli maaş?
7500 lira emekli maaşı alıyor.
7500 lira emekli maaş alan bir emekli 1 kilo hamsi alamaz mı?
Zorlanıyoruz. Ancak fiyatları akşama doğru fiyatların düşmesini bekliyoruz ki alalım yani. Bir kilo, 1,5 kilo deve götürelim.
Evet.
Alamıyoruz yani.
Kırmızı et yiyebiliyor musun amca?
Vallahi kırmızı eti de unuttuk, kıymayı da unuttuk. Yarından bile geçmiyoruz.
Evet.
Yarından bile geçmiyoruz yani. Bir kilo et olmuş 500 lira, 600 lira. Yani şu anda bilmiyorum da yani tahminim 5-600 lira vardır yani.
Hali hazırda 1 milyon liranız olsa bankaya yatırsanız 40 bin lira faizi var.
Vallahi bırak 1 milyonu ben 10 bin lirayı da bir arada göremiyorum. Aldığım 7500 lira para. Yani gel de geçin yani.
Emekli maaşı sana göre bugün kaç para olması lazım?
En az 15 bin lira olması lazım.
15 bin.
En az 15 bin lira olması lazım. O da yani kiran olmayacak işte bir karı koca hani geçinirsin. Bunu kışı var, yazı var.
Kış geldi, doğalgaz yakıyor musunuz?
Yakıyoruz ama korkarak yakıyoruz.
Neydir? Tahmininiz nedir? Bu ay ne kadar gelir?
Vallahi bu ayda yani öyle tahminim gene en kötü ihtimal 2000 liradan aşağı gelmez yani.
2000 2000 lirayı versen doğalgaza, 1000 de diğer faturaların 3000 sana kalacak 4500.
En az. Evet. 3000, 4000 lira. Hadi gel de geçin. Bunun peyniri var, yağı var, zeytini var, salçası var.
Soralım, peynir yiyebiliyor musunuz kahvaltı? Emekli peynir yiyor mu?
Vallahi peynirin de en ucuzunu almaya çalışıyoruz. O da eskiden yani en az bir kilo, 1,5 kilo alırdık. Şimdi yarım kilo alıyoruz yani.
Evet.
Onda işte az ondan iki tane zeytin öyle idare ediyoruz yani.
Şimdi videonun altına yazacaklar, amcaya sor bakalım oyu kime verdi 28 Mayıs'ta?
Vallahi o bende kalsın.
Evet.
O bende kalsın.
Verdiğin adam kazandı mı?
Verdiğimiz adam kazandı.
Pişman oldun mu sen verdiğin adama?
Pişmanım tabii.
Ne ara pişman oldun? 28 Mayıs'ta seçim oldu.
Ya şimdi bize öyle bir şeyler sunuldu ki hani işte enflasyonu, vatandaşa enflasyonu ezdirmeyeceğiz. Efendime söyleyeyim işte enflasyonu düşüreceğiz. İşte ne bileyim ekonomiyi daha iyi bir hale getireceğiz. Vatandaşa yardım olacağız. Ama hiçbir tanesinde gerçeğini bize yansımadı yani bilmiyorum. Artı bir de emeklere maaş verdiler. Yani bazı kısımlarını ayırdılar yani.
Şimdi Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Evet, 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 evet.
8 ay geçmiş. Sen kaçıncı ayda pişman oldun?
Ben aslında var ya ben 2002'den bu yana pişmanım yani.
Ama hep vermeye devam et.
22 ya verdik yani. Verdik çünkü neden? O bilene de bakıyorsun, o biler de elinden yani bir şey yaptıkları yoktur. Hep birbirlerine şey yapıyor.
İktidar olmadan nasıl yapsın bir şey?
Tamam mı? Efendim?
İktidar olmadan nasıl yapsın adamlar?
Ya tamam da şimdi ayna karşımıza görüyoruz yani.
Evet.
Ayna karşımıza görüyoruz yani. Ancak birbirlerini
Peki bir daha seçim olsa?
düşünürüz.
Pişmanım ama yine de düşünürüm diyor.
Düşünürüm yani o adaylığını koyan kişiye bağlı yani.
Ha. Adaylığını koyan kişi sana güven vermeyen birisi. Yine verir misin oy?
Şimdi bak güven vermeyen birisine de oy vermem yani. Güven vermeyen birisine de oy vermem.
Evet. Mesela Kılıçdaroğlu Sayın Erdoğan bir daha aday olsa verir misin?
Neyse bazı şeyleri konuşmayalım.
Belediye seçimlerinde kimi tercih edeceksiniz?
Şu anda düşünmedim onu.
Şu anda düşünmedim.
Düşünmedim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Çünkü daha zamana var yani.
Eyvallah, sağ olun.
Yani bir bakacağız kimin icraatına, herkesin bir şeyine, durumuna göre bakacağız.
Sağ olun.
Ona göre şey yapacağız yani.
Eyvallah.
Nereye dolduruyorsun kardeşim? Mümkün mü doldurmak?
Nedir fiyatlar?
60 lira işte şu biberin kilosu.
Peki 2-3 ay sonra fiyatlar düşecek diyenler var.
Ya düşer mi? Nerede düşecek? Düşsün keşke. Nerede? Düşmez o fiyatlar.
Kırmızı et alabiliyor musunuz?
Alıyorum.
Biz alıyoruz ama insanlar nasıl alıyor onu da bilmiyorum. Yani ne kadar alıyoruz tabii, o da bir muamma.
Ne geldi bir bakar mısın?
Bilmiyorum vallahi ne diyeyim.
Siz vatandaş değil misiniz?
Vatandaşız evet. <laughs>
Sizin ekonominiz nasıl?
İyi, iyi, iyi.
İyi. Bir pahalılık var diyor kimileri.
Ha, olabilir.
Olabilir.
Olabilir. Yapacak bir şey yok.
Pahalılık öyle zaten arada olan bir şey yani.
Evet.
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 Bu pahalılığın sebebi olan Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Ay bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hiç öyle bir yorumum yok.
Kim olabilir bu pahalılığın sebebi?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben bilmiyorum.
Vatandaşın durumu nasıl?
Çok halimiz çok.
Neden kötü?
200 lirayla aldığım ha. 3 parça.
200 liraya tut bakalım ne almışsın?
He. He.
Bekle bir.
Ne almışım? Bunu mu tutacağım?
Marul almışsın.
Köye götüreceğim diye aldım.
200 liraya 5 tane marul.
Yok. Burada da var bir iki bir şeyler.
Ya niye saklıyorsun?
Saklamadım çantamda.
Başka ne var burada?
Aha. Ha.
Biber, domates.
20 liraya biber aldım. He, 20 liraya biber aldım.
500 lirayla bir doğru düzgün şey görülmüyor. Hafta başı.
Nasıl vatandaş alabiliyor mu?
Ne alıyoruz? Ayda bir kere pazara çıkıyorum. Aha aldım bunları alıp köye gidiyorum.
Çocuk var.
Kalorifer derdinden.
Çocuk var mı?
Çocuk çok var da birisi sakat. Onu alıp köye gidiyorum ben.
Evet.
Köyde duruyorum.
Neyi rahatsız çocuğun?
Bacağından rahatsız.
Kalıcı bir rahatsızlık.
Kalıcı gibi bir şey. Düştü de kırıldı.
Allah şifa versin.
Düştü de kırıldı bacağı.
Nasıl konunun, komşunun, mahallenin, kadınların durumu?
Benim mahallem çok iyi.
Evet.
Ekmeğim yok giderim ekmek alırım.
Evet.
Suyum yok giderim su alırım.
Doğalgazları açmaya başladınız mı?
Ben açmadım.
Niye?
Ödeyemiyorum.
Soba yakıyor soba.
E ne yapacaksın kışın?
O sobayı yakmıyorum.
Soba yakıyor. Aa, geliyor bana. Sobamı odun buluyorum
Kaç tane giymişim
Kaç
sağ soldan.
bak, kaç tane giymişim.
tane giydin? Sayalım mı ablamsın sen benim?
Kaç tane? 4 tane.
1, 2, bir de altta var.
4 tane. Kollu atlet var altta.
4 tane diyor.
Ya.
Çocuklar ne yapıyor evde?
Battaniyenin altında oturuyor. Bir oğlum var, battaniyenin altında oturuyor şimdi.
Hiç çılgınlaşınca ne olacak?
Gidiyorum köye işte, sabah alıp onu köye gideceğim.
Ne iş yapıyorsun?
Hiçbir iş yapmıyorum. Eşim öldü.
Beyefendi vefat etti.
Eşim öldü. Ondan aldığım 4000 lira maaş, ondan geçiniyorum ben.
Sen nerede oturuyorsun? Belki sana yardımcı olan birisi çıkar.
Ben burada Çekmeköy'de oturuyorum. Çekmeköy Alınteri sokakta oturuyorum orada.
Alın teri sokak.
He.
Kaç numara?
49'a 4.
Tamam, sana belki birisi çıkar yardımcı olur.
Ne bileyim ben, çıkmaz çıkmaz.
Çıkmaz. Memleket neresi?
Ben Kastamonluyum. Ben bu yaşa gelmişim bak, 63 yaşındayım. Kimseden 1 liralık bir şey almamışım.
Hiç belli etmiyorsun yaşını.
63 yaşındayım.
Vallahi belli etmiyor.
Ha, yılbaşı geldi tam 63 yaşındayım.
Videoda soracaklar videonun altında. Sor bakalım oyu kime verdi diyorlar.
Oya mı kime verdiriyorlar? Vallahi yıllardan beri bir adam istiyor, hep ona veriyorum. Artık daha vermem.
Son seçimde verdin mi?
Heh.
O adama.
Verdim.
Pişman mısın?
Pişmanım. Çünkü ben 4000 lirayı benim emekli maaşı alıyor benim eşim.
Diyorlar.
Öldü zaten, vefat etti. Emekli maaşını kestiler. 4000 lira para alıyorum ben.
Diyorlar ki siz onların pişman oldum dediğine bakmayın. Yine seçim olsa yine verirler.
Verirler ama ben vermem.
Adam gibi adam vardı, onu da öldü öldü.
Ben vermem, ben köye
Adam gibi adam öldü.
Kimdi o adam?
Muhsin Yazıcıoğlu.
Sen kime verdin?
AKP'ye.
Pişman mısın sen?
Biraz.
Biraz.
Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü neye yardıma gittiysem hep şey kapı yüzüme kapandı.
Senin neyin var ki? Sen ne yardım?
Yani ben babama bakıyorum, yaşlı babama. Bir de iki tane de yeğenim var.
Kaç yaşında bak?
80 yaşında var. Yani bir odada şey soba yakıyorum.
Geliriniz nedir?
Gelirimiz yok. Bir eşim çalışıyor, bir de babamın emekli maaşı var.
Evet.
Yani o var diye vermiyor.
Ev kira mı?
Yok Allah'tan ev, geçen sene evde kiradaydım.
Sobalı ev mi?
Soba yakıyor. Nerede odun bulursam kırıp yakıyorum.
Odun kömür almadın mı?
Kapıma istersen gel de bak.
Odun kömür almadın mı?
Yok ben almam. Baba, kömür almam. Babam korkuyor. Yaşlı ya, el ayağı titriyor.
E ablam kışın o odun yanar geçer.
Olsun, ben yine sağ soldan odun bulup yakıyorum bak.
Odun topluyorsun.
Ellerimi görüyor.
Ellerini çeksin kameramanım şöyle.
Yok yok çekmesin.
Öyle mi? Tamam, tut abla.
Ben yeter. Olsun.
Çekelim bir gün gelelim sizin evinize konuk.
Buyur gel.
Vallahi konuk olalım.
Sobama otur gel. Buyur gel.
Hiç gelirini sadece bir beyefendi çalışıyor.
Ya bir beyefendi de iki tane çocuğum var benim.
Çocuklar kaç yaşında?
Biri 10 yaşında, biri 6 yaşında okula gidiyorlar.
Eyvallah.
Bir de şey işte kapıda kalan iki yeğenim var. Onlara da ben kucak açtım.
Kapıda kalan derken?
Yani alt kattaki işte kirada kalınca biraz ev tutana kadar ben bakıyorum yeğenlerime.
Evet. Evet.
Onlar da bir müddet bendeler.
Bizi izliyor muydunuz hiç? Hiç görmedim.
Yok ben öyle işten güçten fırsat bulamıyorum ki.
Ev işi yapıyorsun. Odun topluyorsun.
Yani odun topluyorum. <clears throat> Ya söyleme sayıp hurda topluyorum.
Burada topluyorsun.
Bir, ya.
E gelelim ablam bir gün sana konuk olalım.
Buyur gel çayımı iç, sobayıma gel otur.
Sana soracaklar sen kime verdin oyu diyecekler.
Benim yine al, kim iyi gelirse o gelsin.
Son seçimde oyu kime verdin?
Benim seçim. Onu bir şey bende kalsın.
Sende mi kalsın? Verdiğin adam kazandı mı?
Bende kalsın. Kazandı da işte.
Pişman mısın?
Biraz.
Biraz. Ne olursa tam pişman olursun.
Ya şu yani
Şimdi değişir, şimdi değişir. Yeni başkan geldi ya, CHP'ye yeni başkan geldi ya. Şimdi değişir.
Umut var.
Umut, şimdi çok umut var. Ben şimdi ona döndüm. Ben onu adamı sevmiyordum ben.
yaparsa gelen her yani ne bileyim herkese destek olursa eyvallah.
Eyvallah. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.